Geldiğimiz andan itibaren şehrin sağlıklı büyümesi için çok sayıda tünel yaptık, kavşak yaptık, yollar açtık ama bu iş karıncalar gibi çalışıp dev eserler çıkarmanın en büyük işi. Bizim de ustalık dönemimiz. En önemli kısım otoban bağlantısı. Biz buradan arabaları otobana 10 dakikada atınca daha önce 40 dakika dolaştığı yeri 10 dakikada götürmüş olacağız. Geldiğim zaman, gördüğüm zaman işte 4 ay önce buranın temelini attık. 4 ay sonra millete verdiğimiz sözün yerine getirmenin ve yapılan işin ne kadar doğru bir iş olduğunu görüyorum. Allah'ıma hamd ediyorum. Bize bu makamlar ve bu fırsatları verdi. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere ilgili bütün bakanlarımıza, kıymetli Abdülhamit Bakanıma ve vekillerime çok teşekkür ediyorum. Kendi çalışma arkadaşlarıma da bütün hepsi buradalar. Tam bir senkronize içerisindeler ekiple ve inşallah bu işi çok güzel bir şekilde tamamlayacağız. Halkımıza verdiğimiz sözü yerine getireceğiz. Vatandaş memnuniyetini artırarak yolumuza devam edeceğiz. Hayırlı olsun şehrimize.
Bugün hemşehrilerimize verdiğimiz bir sözün daha yerine geldiğini görmek, bunu yaşamak çok kıymetli. Hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza büyük bir heyecanla paylaştığımız bir projeydi.